Bismillah, velhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm muhterem kardeşlerim. Büyük Tefsir Tarihi isimli dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son olarak Hikmetü't Teşrî' ilmini okuyorduk. Kur'an-ı Azim'den açıkça veya işareten çıkartılan ilimlerde. Hak Teala insanlara birçok peygamber göndermiştir. Acaba bunları göndermedeki hikmeti nedir? Sualinin cevabını okuduk. Müslümanların Allah Teala'ya, Peygamber Efendimiz'e itaat etmeleri, emirlerinde çekişmelerden, cedelleşmelerden kaçınmaları gerekir. Acaba niçinin cevabını okuduk. Bilinmelidir ki namaz pek kutsal bir farizadır. Bunun farziyeti hakkında çok sayıda ayetler vardır. Acaba bunun bu kadar önemli bir görev olmasının hikmeti nedir? Okuduk. Son olarak da oruç da pek önemli bir farizadır. Biz acaba niçin bir süre aç susuz durmakla yükümlü bulunuyoruzu aktarmaya gayret ettik sizlere. Şimdi de hac da pek önemli bir farizadır. Şartlarını taşıyan her Müslüman ömründe bir kere Mekke-i Mükerreme'ye giderek Beytullah'ı ziyaretle, Arafat'ta vakfeyle yükümlüdür. Acaba bu görevde ne gibi hikmetler vardır? İşte وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. Hem bütün insanları hacca davet et ki gerek yaya gerek uzak yollardan gelen yorgun argın develer üzerinde sana gelsinler. Ayet-i kerimesi bu hikmetleri dile getirmektedir. Evet, şüphe yok ki hac farizası sonucunda dünyevi ve uhrevi birçok fayda elde edilmiş olur. Bu sayede değişik ırklara, ülkelere mensup çok sayıda Müslüman belirli bir zamanda kutsal bir mekanda toplanır, Hak Teâlâ'yı bir arada tenzih, birliğini ilan ederler. Aralarında bir tanışma gerçekleşir. Muazzam İslam ailesi üyeleri birbirinin halinden haberdar olur. Bu vesileyle de İslam birliğini sergilemiş bulunurlar. Yani aslında hacda elde edilecek faydalardan bir tanesi de budur. Ama bunun elde edilebileceği bir ortam, bir buluşma, bir kaynaşma sağlanmalıdır.
Orada bile tefrika, orada bile sencilik, bencilik ortaya çıktıysa zaten bu fayda elde edilemez. Bununla beraber hac görevi seyahatten beklenilen ahlaki, iktisadi faydaları da fazlasıyla temin eder. Bu vesileyle pek çok fakir, güçsüz hakkında yardımda yapılmış olur. Mösyö Mishar, Müsamere-i Konstantiniye adlı Fransızca kitabında hac farizasını değerlendirip incelerken, eğer bundan hakkıyla istifade olunursa dünya bir tek hükümet olur demiş olduğunu Pertev Paşa bir makalesinde yazmıştır. Ama mesele nedir işte? Hakkıyla istifade edebilmek. İntişar-ı İslam tarihi yazarı İngiliz Arnold da haccın yararlarını saydığı sırada diyor ki, müminlerin düşünceleri üzerinde bir müşterek hayat duygusu ve dini bağlantı dairesinde bir kardeşlik etkisi elde etmek için hiçbir din ihya edicisi bundan daha iyi bir çare düşünemezdi. Hakkı ile eda edilen, her yönüyle düşünülen bir hac farizası aslında bu ve buna benzer birçok faideyi bünyesinde barındırmaktadır. Maalesef onun da suretinde de özünde de yapmış olduğumuz tahribat sebebiyle hacca gidiyoruz ama birbirimize kinlenerek diğer milletlerden olan Müslümanları aşağılayarak geri dönüyoruz. Allah bizi affetsin. Peşinden zekat. Zekat bir mali ibadettir. Birden fazla ayette namazla birlikte emrolunmuştur. Öyleyse bu önemli farizanın dini hikmeti acaba nedir? İşte bu hikmeti Huz min emvanihim sadakaten tudahhiruhum ve tuzekkihim biha. Onların mallarından zekat al ki bununla onları temizleyesin ve arındırasın. Kur'an ifadesi beyan buyurmaktadır. Evet, zekat temizliğe, feyiz ve berekete vesiledir. Sahibinin kalbini temizlemeye, ruhunu arındırmaya hizmet eder. Temiz yürekli bir kimse ise herkes hakkında faydalı, iyi niyetli, iyi dilekli bir insan demektir. İyi niyetli, iyi dilekli insanlar ise herkesce sevilir. Demek ki zekat, toplum bireyleri arasında iyi dilekli olma duygusunu besliyor, sevgi ve dostluk doğuruyor, sonuç olarak cemiyetin ahlak bozukluğundan temizlenmesini, anarşik durumlardan uzaklaşmasını da temin ediyor.
Cihat da İslam dininde bir görevdir, bir vazifedir. Acaba bunun meşru kılınmasındaki hikmet nedir? İşte bu hikmeti ve qatiluhum hatta la tekune fitnetun ve yekûned-dînu kulluhu lillah. فَاِنِ انْتَهَوْا فَاِنَّ اللّٰهَ بِمَا يَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. Dünyada fitne kalmayıp din tamamen Allah'ın dini oluncaya kadar onlarla savaşın. Eğer fitneden vazgeçerlerse onları bırakın. Allah zaten onların yaptıklarını hakkıyla görmektedir. Ayeti celilesi haber veriyor. Evet, cihada dinde yer verilmesindeki başlıca hikmet, İslam varlığını müdafadır. Fitnenin, şer ve fesadın ortadan kalkmasını temindir. Gerçek bir dinin insanlar arasında yayılmasına ve bu sayede insanlığın hidayet ve saadete ermesine hizmettir. Yoksa dünya için boş yere kan dökmek, başkalarının yurtlarını ellerinden almak için değildir. Cihat üzerinde uzun uzun konuşulması gereken bir farizadır. Bugün gayrimüslimler tarafından da Müslüman olduğunu söyleyen bazı gruplar tarafından da suistimal edilen bir mefhum cihat. Bu yüzden de Müslümanların konuşmaktan, bahsetmekten korkup çekindikleri. Neden? Yanlış anlatıldığı, yanlış algılandığı, yanlış tanıtıldığı için. Halbuki cihat tıpkı zekat gibi, tıpkı namaz gibi, tıpkı hac gibi Allah-u Teala Hazretlerinin kitabında emrettiği bir buyruktur. Hakkı ile yerine getirildiğinde insanlığın saadetine hizmet eden bir buyruktur. Ama İslam'da olmayan şekilde yapılan bir takım saldırılar, kanlı baskınlar, katliamlar cihadın içerisine konulursa bu da en büyük zulümlerden bir tanesidir. Cihad bugün masum veya sivil insanların arasında bomba patlatmak değildir. Kadın, erkek, yaşlı ayırmadan insanları katletmek cihat değildir. Cihat, yeryüzünde fitne kalmayacak şekilde Allah yolunda mücadele, mücahede etmektir.
Bunun içerisinde fiili olarak harp de vardır. Bunun içerisinde tebliğ de vardır. Bunun içerisinde dinin diğer emirleri, tavsiyeleri vardır. Allah'ın Efendimiz Aleyhisselam'ın ifadesiyle dinin zirvesi olan cihadı da güzel anlamayı, hakkı ile yaşamayı hepimize nasip eylesin. Bugün son olarak şurayı okuyalım. Müslümanlıkta öğüt vermek, iyiliği tavsiye etmek, kötülükten sakındırmak da pek önemli bir görevdir. Özellikle günahkar olmaya devam edip duran kimselere içlerinden bir takım salih zatların vaaz ve nasihatte bulunmaları ise pek gereklidir. Acaba bunun hikmeti nedir? İşte bu hikmet şu ayet-i celleden pek güzel anlaşılmaktadır. لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا اللّٰهُ مُهْلِكُهُمْ اَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَد۪يدًا قَالُوا مَعْذِرَةً اِلَى رَبِّكُمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. Hani onlardan bir cemaat Allah'ın yerle bir edeceği veya şiddetli bir felaket göndereceği şu güruha ne diye boşuna öğüt verip duruyorsunuz demişti. O salih kişiler de Rabbinize mazeret arz edebilmek için. Bir de ne bilirsiniz? Olur ki Allah'a karşı gelmekten nihayet sakınırlar ümidiyle öğüt veriyoruz diye cevap verdiler. Evet, Yahudilerden bir grup sahilde yaşıyorlardı. Bunlar cumartesi gününün kendilerine özgü olan saygınlığını ihlal, kötülüklere cüret edip duruyorlardı. İçlerinden bazı salih zatlar da bunlara öğüt vermeye devam ediyorlardı. Allah Teala'nın helak ve azap edeceği bu isyankar topluluğa neden öğüt verip duruyorsunuz diyenler de olmuştu içlerinde. O salih zatlar da Rabbimize karşı bir mazeret olsun diye öğüt veriyoruz. Bununla beraber umulur ki onlar bununla uyanırlar, haktan korkarlar, şu hak ettikleri acıklı sondan da kurtulurlar demişlerdi. İşte başarı ve kurtuluşa aday olan da bu öğüt veren zatlardı. Nitekim diğer bir ayet-i kerimede bunu dile getirmektedir. Diyelim bu cümlelerle bu bölümü tamamlamış olalım. Bir dahaki dersimizde de yine Kur'an-ı Azim'den açıkça veya işaretle çıkartılan ilimlerin bir diğeri hitabet ve vaaz ilmi ile alakalı merhum Ömer Nasuhi Bilmen'in verdiği malumatları birlikte öğrenmeye gayret edeceğiz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.